732.
Merhabayın doktor bey.
Merhaba. Otur bakalım.
Sağ olun.
Daha da nasılsın?
Vallahi ne olsun doktorcum işte yuvarlanıp gidiyoruz. İyiyiz kalmışız.
Çay, kahve bir şey yemeden misiniz efendim?
Almayayım dışarıda içtim. Meydancıyı dolaştırıyordu oradan içtim sağ ol.
Dalga mı geçiyorsun kardeşim? Şikayetin ne?
Vallahi bir şikayetimiz yok doktor yani işte yuvarlanıp gidiyoruz. Hamdolsun Allah devlete millete zeval vermesin. Yani Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Muhtaç da etmesin o ayrı tabii. Toplu sözleşme imzalanmadı o şikayetimiz var. Hani köylüye çiftçiye verdiler işçiye böyle kısıyorlar yani. Bizim de bazı isteklerimiz olacak ve alacağız evvelallah yani. Hak isteyenin değil alanındır. Çocukların sünnet elbisesine ihtiyacı var. Kayınvalide yaşlandı kefen parası falan istiyor. Beslenemiyor yavrular. Ne bileyim şimdi yani haftada birer tane kivi yemesinler mi? Avokado, mango yemesinler mi yani? Çikita muzun kilosu kaç para oldu abi? Ama bekliyoruz olacak inşallah. Dur bakalım.
Bak kardeşim, dışarıda bir sürü hasta bekliyor. Buradaki tek doktor da benim. Hepsine birden bakmak mecburiyetindeyim. Onun için şikayetin neyse söyle de seni muayene edeyim.
Vallahi bu koltuk biraz rahatsız. Hani ödeneğiniz falan yok mu? Değiştirin bunu ya. Adam gibi bir şey alın şuraya böyle rahat. Bercai.
Hastalığın nedir?
Bir hastalığım falan yok. Turp gibiyim elhamdülillah.
O zaman niye geldin be adam?
Oo bir dakika doktor yok öyle hava. Öyle afra tafra yok bize. Senin maaşın benden kesilen parayla ödeniyor. Haddini bil otur oturduğun yerde.
Bana bak kardeşim, seninle uğraşacak vaktim yok. Çabuk çık dışarıda sıradaki hasta gelsin.
Tamam doktor sen benim raporu yaz hele çıkarım.
Ne raporu?
Hava raporu değil herhalde. Dinlenme raporu, istirahat raporu.
Aa, <laughs> istirahat istiyorsun demek.
Ha, bir aylık verirsen iyi olur.
Hem de bir aylık. <laughs> Peki, başka?
Başka yaz işte bir şeyler doktor yani. Baby prin yaz, o aspirin iyi geliyormuş, kalbe malbe iyi geliyormuş. Ondan yaz iki kutu. O köpürenler var ya, askorbikum, C vitamini, kalsiyumlusudan, portakallıdan yaz. Ben bunu misafirlere de veriyorum. Oralet yerine daha iyi gidiyor, bayılıyorlar vallahi. Ne bileyim çocuklara bir şeyler yaz hani. Kuş için bir ilaç yaz. Kanarya ötmüyor da bazen sesi kısılıyor, kenevir menevir. Bir de işte bu adam yani ağır işte çalışamaz. Mutlaka masa başında çalışması lazım diye yaz. Yaz yaz.
Ulan bana bak. Ulan şimdi hemen buradan çıkıp gitmezsen gerçekten rapora ihtiyacın olacak.
Aa ne oluyor ya?
Selam!
Ne bağırıyorsun be sen, doktor musun deli misin?
Başlarım şimdi senin eline alırım ayağımın altına it oğlu it!
Tamam doktor, yani icap ederse bir ödemede bulunabilirim yani bir çıkma yapabilirim, bir sakal atayım mı?
Başlarım senin sakalından şöyle. Söyle! Dışarı!
Rezalet bu ya, rezalet be. İnsan yerine koymuyorlar adamı. Hiçbirimize insan muamelesi yapmıyorlar. Kargalar kahvaltısını yapmadan gelip burada kuyruğa giriyoruz. 732 numara alıyorum. İçeri giriyorum, herif muayene bile etmiyor be. Muayene bile etmeden beni gönderiyor. Olacak şey mi bu? Çivisi çıkmış arkadaş. Bu memleketin çivisi çıkmış. Bu işin çivisi çıkmış. Adam yerine koymuyorlar insanı. Ölmüşüz umurlarında mı be? Şu kıza bak, burada kurumuş kalmış yavrum.